Arkadaşlar, bugün korkuluklar beni kaçırdı arkadaşlar.
Kapıda dışarıya çıkmak. Zaten çıkamıyorsun. Zaten çıkamıyorsun da ama gene bir şey lüzumlu bir şey olduğu zaman dur ben çıkayım alayım geleyim diye bir çık maskemi takıyordum.
Şu an korkuluk hapishanesindeyim arkadaşlar.
Hani şöyle bir sokağa çıkıp geliyordum.
Burada bir silah var.
Şimdi onu da yapamıyorum. Yavrum bana da yasak.
Silahla kilit
Kız karantinada ya evimiz.
silahla kilit birleşirse o kilit açılabilir.
He tabii. İşte Esra gelinceye kadar.
Baba nasıl bir sakınca ama?
Tabii. Az kaldı canım, hafta sonuna kadar.
Hayır, harika bir sakınca baba.
Aynen öyle.
Bak şimdi.
Aynen öyle. Aynen.
Burada bir çorap var ya. Bunu üstüne koyuyorsun.
Çok artmış. Çok artmış.
Bunu da şöyle çarptırıyorsun içinden.
Bulaşma hızı çok çok fazla artmış yani. Çok kolay bulaşıyor artık.
İçinden de bak bu çıkacak. Dınt.
İşte mutasyona uğradı.
Bak burada da çorap.
Bir şekilde mutasyona uğradı.
<gasps> Silahla kilit olursa bu bir anahtar olabilir.
Hı.
Tam 10 numara arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Ölüm tartısının içindeyim. Ölüm tartılar böyle korkunç.
Ne bileyim ben hani. Evet, Ocak ayında geliyormuş.
Arkadaşlar. Allah, o ne biçim sesti la?
Evet.
Arkadaşlar korkmaya hazırlasınız.
Ya biliyorum, gördüm İtalya'nın. Ha, ha.
Allah! Ne oluyor?
Seyrettim. He.
Arkadaşlar ne oluyor? Gördünüz mü?
He.
Az önce ölüm tartıları elektrik kablosunu patlatmıştı arkadaşlar.
Ha, yok. Başka yerde çıkıyor gene.
Arkadaşlar garip sesler geliyor.
Çıkmıyor. He.
Siz de korkmaya hazırsanız, eğer buradan kaçmamı istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Ya şimdi
Nasıl?
arkadaşlar
Tamam.
az önce bana ne oldu arkadaş? Arkadaşlar az önce ne oluyor bana? Arkadaşlar gördüğünüz gibi, evet arkadaşlar bunlar bir oyuncu. Evet arkadaşlar. Hadi denizin içine de.
Yok.
Evet, kurtuldum.
Yok, iyiler, iyiler. Yok yok.
Evet arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyoruz.
Şimdi Fehmi yengemle Lütfü Bey oldu.
Sadece suyun deliğini açtık arkadaşlar.
Ay Fehmi yengem çok ağır geçirdi.
Bir video yaptık, korkunç bir video.
Tabii. İki erkek ilaç kullandı.
Hadi bu videoyu da burada kapatıyoruz.
Bir Fehmi yengemde hiçbir hastalık yok.
Görüşürüz.